Fatiha Suresinin özellikleri. Bu sure oldukça kısa olmasına rağmen Kur'an surelerinden başka herhangi bir surenin ihtiva etmediği pek çok hususu kapsamaktadır. Şöyle ki o üç türüyle tevhidi içermektedir. Rububiyet tevhidi, alemlerin Rabbi buyruğundan, uluhiyet tevhidi ki o ibadetler ile Allah'ı birlemektir. Allah, lafzayı celali ile yalnız sana ibadet ederiz buyruğundan anlaşılmaktadır. İsim ve sıfat tevhidi de ki o da Allah'ın kendi zatı için ve Resulünün de onun için tespit etmiş olduğu bütün kemal sıfatlarını tatil, iptal etme, temsil, denk tutma ve teşbih, benzetme söz konusu olmaksızın kabul etmektir. Önceden de geçtiği gibi hamd lafzından anlaşılmaktadır. Hidayet eyle bizi dosdoğru yola buyruğu ise nübüvvetin kabulünü ihtiva etmektedir. Çünkü risalet olmaksızın bunun gerçekleşmesine imkan yoktur. Yapılan amellerin karşılığının verileceği ise Yüce Allah'ın karşılık gününün maliki buyruğunda ifade edilmektedir. Ayrıca bu amellere verilecek karşılığın adaletle olacağını da ifade etmektedir. Çünkü o din, din ki karşılık kelimesi adil bir şekilde karşılık vermek anlamındadır. Ayrıca bu sure Kaderiye ve Cebriye'nin görüşlerine muhalif olarak kaderi tespit etmekte ve kulun gerçek fail olduğunu ortaya koymakta. Hatta hidayet eyle bizi dosdoğru yola buyruğunda bütün bidat ve dalalet sahiplerinin kanaatlerini reddetmektedir. Çünkü dosdoğru yol hakkı bilmek ve gereğince amel etmektir. Her bidatçı ve sapık ise bunun dışındadır. Yine bu sure yalnız sana ederiz ibadet ve yalnız senden dileriz yardım buyruğunda gerek ibadet cihetiyle gerekse de yardım dilemek yönüyle dinin sadece Allah'a halis kılınmasını da içermektedir. Öyleyse hamd, övgü yalnızca alemlerin Rabbi Allah'ındır.